İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün birkaç kez beni kırmayarak programa konuk olan ve bugün gene davetimi büyük bir nezaketle kabul eden, tanıdığım güne çok günden bu yana çok mutlu olduğum değerli hocam Profesör Doktor Şadan Gökovalı ile beraberiz. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sağ olun efendim. Öncelikle bu buluşmamızın birinci nedeni, nedenlerinden bir tanesi daha doğrusu. Aslına bakarsanız sizinle görüşmeye, buluşmaya nedene ihtiyaç yok. Sohbet edecek desek, edeceğiz desek bir sohbet nasıl olsa buluyoruz. Bize bir şeyler konuşuyoruz.
Her şeyi kavrar.
Ama evet, bu sefer özel bir nedeni de var. Geçtiğimiz hafta Konak Belediyesi'nin sürekli yaptığı Ustaya Saygı etkinliklerinden bir tanesinde,
yirmi iki Aralık'ta.
evet yirmi iki Aralık'ta geçtiğimiz hafta sevgili Şadan hocamıza saygı amacıyla bir araya geldik. Ama ne kalabalıktı, ne mutluluktu, ne coşkuydu, ne çok insan vardı. Değil mi hocam?
Evet. Şimdi sen konuşurken sevgili Osman Akbaşak düşündüm. Bir insan en çok nelerden mutlu olur? Ne zaman mutlu olur? Şunlar geldi aklıma. Bir, en değerli eserleri olan öğrencileriyle gurur duyar, mutlu olur. Benim tabii rehber olarak, gazeteci olarak yüzlerce değil binlerce öğrencim var. İkincisi, yaşadığı şehre, sokağa, bir parka adım vermesi. Ben bunu da katmerli olarak tattım. Toprağından olduğum ve toprağı olacağım Gökova'da dört caddeden birisine benim adım verildi.
Evet.
Bir diğer cadde de benimkiyle kesişen caddenin adı da babam rahmetli Gökova muhtarı Mehmet Gökovalı. Üçüncüsü de yaşadığı şehrin o kişinin kıymetini bilmesi. Evet, Konak Belediyesi sevgili Hakan Tartan'ın başkanlığında Ustaya Saygı dizisi başlattı senin de söylediğin gibi ve bu kez beni gündeme aldılar.
Evet.
Hakan Tartan bilindiği gibi tiyatromuzun devleri Fikret ve Melek Tartan'ın çocuğu.
Evet.
Belediye başkanı seçildiği zaman sen sanata önem vermek zorundasın demiştim. Biraz önce de birlikte yemek yemeye yeltenmiştik ama ben iletişimci olarak dakik olmak zorundayım.
Evet.
Biraz hatta marjlı olarak erkence buraya geldim. Evet, mutluyum. Gökova'nın bir sözüyle sebep olanlardan Allah razı olsun.
Ne güzel hocam. Şimdi ben aslında o gün çok güzel bir V T R'niz hazırlanmış, gösterdiler. Ben Konak Belediyesi'nin yetkililerinden Sayın Namık Kuyumcu'dan da izin alarak onu bir miktar kısalttım, hazırladım. Şimdi birazdan bir iki dakika içinde onu göstereceğiz hocam. Onu hiç olmazsa izleyicilerimizle bir kısmını paylaşmış olalım. Ama bu arada o gün gelen mesajlar, mesajlar da vardı da siz bugün bana, evet konuşanlar vardı, mesajlar vardı ama bugün siz bana bir mesaj verdiniz.
Konuşanlar vardı.
O kadar güzel şeyler yazmış ki ben izniniz olursa bu mesajı olduğu gibi okumak istiyorum.
Çok sevinirim, benim içinde bir borçtur bu.
E, mesajın sonrasında da hazırladığımız, daha doğrusu Konak Belediyesi'nden aldığımız ve kısalttığımız o V T R'yi izleyeceğiz. E, Muğla Belediye Başkanı Sayın Doktor Osman Gürün göndermiş. Başkanlık özel antetiyle göndermiş ki bu çok güzel bir şey. Şadan Muğlalı. Muğla deyince, Gökova deyince, Akyaka denilince akla ilk gelen isimlerdendir. Manevi oğlu olduğu Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir'in "Ölürsem ölüm bana galebe çalmamış olacak çünkü Şadan var" demesi de boşuna değildir. Şadan Gökovalı bir akademisyen olarak hep saygı duyulmuş, bir hayat hocası olarak fikirlerine hep başvurulmuş, bir gazeteci yazar olarak yetkinliği her yerde kabul edilmiş, bir edebiyat üstadı olarak ilham vermiş, bir insan ve bir yurttaş olarak varlığı kıvanç sebebi olmuştur. Ben hemşehrisi ve bir kardeşi olarak kendisini yakından tanıma ayrıcalığına sahip olduğum için gurur duymaktayım. Kültür turizminin önemini ilk kavrayan, kültür turlarının başlatıcılarından olan ve bu yolda pek çok çalışmaya imza atan hocamız, rehberliği ile bugün de yolumuzu aydınlatmaktadır. Belediyemizin kültür çalışmalarının birçoğunda imzası vardır. Bu çalışmalara bilgisi, tecrübesi ve hassasiyetiyle dokunarak desteğini hep hissettirmiştir. Hakkı hiçbir zaman ödenemez. Böylesine bir Böylesine büyük bir ustaya adanan Ustaya Saygı Gecesi'nde olamadığım için özürlerimin kabulünü diler, organizasyonu düzenleyen Konak Belediyesi'ne, Profesör Doktor Türkan Saylan Kültür Sanat Merkezi çalışanlarına ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunarım. Bir ilham kaynağı olarak Şadan abimize, hocamıza uzun sağlıklı ömürler diliyorum. Umuyorum daha nice yıllar bizlere ışık tutacak, rehber olacak. Doktor Osman Gürün, Muğla Belediye Başkanı.
Muğla Belediye Başkanı altmış bir, bir belediyenin başkanı demek. E benim bir şairden ödünç aldığım söz var. Diyorum ki ben ne yazarsam hepsi bir aşk mektubudur. İşte sevgili Osman Gürün'ün de burada yazdığı. Gerçekten onunla şöyle güzel işler yaptık. Biz Ali Yücel'in şiirlerini orada yayınladık.
Evet.
Geçenlerde de Muğla tarihinin dev eseri Zeki Eroğlu'nun Muğla tarihini de e, yeniden e, hazırladık baskıya ve basıldı.
Evet.
Osman Gürün'ün de böyle sanatsal kültürel etkinlikleri, yararları var.
Ama sizin gibi de değerli de bir hocası var tabii. İzniniz olur mu hocam bu o belgeselden kısalttım çünkü aslında on beş dakika falan sürüyor, programımıza sığmaz. Evet. Ben bazı bölümlerini aldım, onları birlikte izleyelim.
Ha, ben de merak ediyorum.
Tabii.
Profesör Doktor Şadan Gökovalı. Gazeteci, rehber, akademisyen. Düşün kadını Azra Erhat'ın oğlum dediği. Halikarnas balıkçısının manevi oğlu olarak eserlerini ölümünden sonra yayımlayan, tüm kitaplarına ön söz yazan, balıkçının manevi mirasını yaşatan. Tarihçi ve yazar Profesör Doktor Şadan Gökovalı.
Ben bazen şakayla karışık soyadım kartvizitimdir derim. Soyadım Gökovalı. Klasik deyim de çakma Gökovalı değilim. Anadan atadan Gökovalıyım. Gökova'da Gökova ile özdeşleşmiş Muhtar Mehmet'in oğlu olarak doğmuşum. Gökova'daki babamdan, Mehmet Gökovalı'dan başka Halikarnas Balıkçısı diye bir dev babam, bir manevi babam var. Onun gönüldeşi, ülküdeşi, aydın Türk kadınının örneği Azra Erhat'ı da ana saydım, o da beni oğul saydı.
Profesör Doktor Şadan Gökovalı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Muğla'nın Gökova beldesinde dünyaya geldi. Sırayla Ula İlkokulu, Muğla Ortaokulu ve Aydın Ticaret Lisesi'ni bitirdi. Türkçe'ye, edebiyata ve yabancı dillere büyük ilgisi olan Gökovalı, öğretmenleri ve arkadaşlarının etkisiyle üniversitede okumak için en büyük destekçisi babasının kapısını çaldı.
Her defasında babama gidiyordum. Baba, arkadaşlar falanca yere gidiyor. Oğlum oku, dünyanın öbür ucuna gitsen okuturum seni. Malımı satarım, savarım, okuturum diyordu.
Böylelikle bin dokuz yüz elli sekizin sonbaharında İzmir İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ne kaydoldu. Her zaman iyi bir öğrenci olan Gökovalı, gazetecilikle ortaokul, lise yıllarındayken tanışmıştı. Ancak asıl başlangıcı hiç ummadığı bir anda Ege Ekspres gazetesinde yaptı. Gazeteciliğe kısa sürede alışan Şadan Gökovalı, mesleğini öyle sevdi ki bin dokuz yüz altmış dörtte yılın gazetecisi seçildi. Bunu bin dokuz yüz altmış yediden itibaren T R T'deki yapımcılık ve yöneticilik yılları izledi. Gazetecilik, araştırma ve T R T yapımcılığı dallarında birçok ödül kazandı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Türk Dil Kurumu Radyo Televizyon Dil Ödülünü kazandı. Profesör Şadan Gökovalı'nın hayatında her zaman anların ve kişilerin çok önemli bir etkisi oldu. Balıkçı ile tanışması belki de bunların en önemlisiydi.
Bir gün yürüyorum Sulu Mezar'dan. Sabah Postası gazetesi var o zaman. Ege Ekspres gibi. Oradan bir ses, gök gürültüsü gibi. Hani ne acaba dedim, baktım bir adam iniyor. Bu adamı hep şöyle anlatırım ben. Beresiyle bulutlara, bastonuyla yeryüzüne dayanmış bir insan güzeli, bir insan irisi. Çok doğrudur Maksut Doğan'ın sözü. Merhaba ey insanların irisi, merhaba ey deniz gözlüm, merhaba seni doğuran anaya, seni Bodrum'a sürenlere merhaba. O dedim olacak. Ne resmini görmüşüm, ne kendisini görmüşüm falan. Öyle merhaba dedim, ben Şadan, Gökovalı, senin Covan'dan yani, ha öyle mi dedi. Geliş o geliş veya gidiş o gidiş. Ondan sonra hemen hemen yaşamım boyunca, balıkçı yaşadıkça e, onun evine bir durak kadar yakın oldum.
Profesör Şadan Gökovalı, Cevat Şakir Kabaağaçlı, namı değer Halikarnas balıkçısıyla tanıştıktan sonra hep onun yanında oldu. Çalışmalarına yardım etti. Balıkçıdan çok şeyler öğrendi. Türkiye'de mitoloji söylence denince akla ilk gelen isimlerden birisi olan Gökovalı'nın bu özelliğinde büyüdüğü yerlerin yanı sıra ünlü mitolog Halikarnas balıkçısı ile sayılı mitograflardan Azra Erhat'ın büyük katkısı oldu. Sağlam kişiliği ve birikimi onu manevi evlat edinmelerinin yanı sıra tüm bilgi birikimlerini ona emanet etmelerine yol açmıştı. Gökovalı kendini, hayatta yaptığıma en çok sevindiğim şeylerden biri, Halikarnas balıkçısının kitaplarını basıma hazırlamak, eş deyişiyle balıkçıyı yaşatmaktır derken turizm rehberliğini unutmaz. Anadolu tarih ve kültürüne olan candan bağlılığıyla bu konuda da birçok eserler verir. Efes'i, Fethiye'yi, Bergama'yı en iyi anlatan yazar seçilir. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından başlayarak turizm yüksek lisansı, turizm doktoru ve iletişim bilimleri doçenti ünvan ve yetkilerine hak kazanan Profesör Şadan Gökovalı, bin dokuz yüz seksenden sonra Ege Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu ve dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yaptı. bin dokuz yüz doksan üçte Ege Üniversitesi Çeşme Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi ve yönetici olarak çalıştı. Ülkesel turist rehberi Gökovalı'nın Türkiye'nin hemen hemen tüm turistik köşeleri hakkında çeşitli dillerde yayınlanmış yirmiyi aşkın eseri, çeşitli konularda onu aşkın kitabı bulunuyor. Sevgili Şadan Gökovalı, Türk edebiyatına, turizmine ve iletişim dünyasına yaptığınız hizmetler isminizi bir marka olarak gelecek kuşaklara aktarmaya devam edecek. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.
Uzun bir, aslında daha doğrusu uzun derken on üç on dört dakikalık bir hazırlıktı. Ben izin alarak kısalttım programa, e, ancak yerleştirebildim beş dakikalık bölümü. Tamamını kendi internet sayfama koydum. osman akbasak nokta com sayfamda, yani kent ve yaşamla ilgili sayfamda onun tamamı var. Arzu edenler varsa izleyebilir. Hocamla birlikte olmak hep mutluluk zaten. O kadar da güzel anlatıyorlar ki. Hocam aslında orada birçok şey vardı ki kesmek zorunda kaldım. Örneğin bir tanesi vardı. Balıkçının size verdiği bir kitapta sizin için yazdığı bir söz var. Hani burada e, Osman Gürün Beyefendi de söylemiş. Ölürsem ölüm bana galebe çalmamış olacak çünkü Şadan var. O öyküden biraz bahseder misiniz efendim?
Ege'den adlı kitabın ilk o Milliyet Yayınlarında çıkmıştı. Sonra Ege'den denize bırakılmış bir <clears throat> çiçek diye Bilgi Yayın Evi'nin bütün eserleri dizisinde çıktı. <clears throat> Halikarnas Balıkçısı'nın oraya yazdığı söz <clears throat> elbette onun tüm sözleri gibi aklımdadır. Şadan Gökovalı'ya oğlum, arkadaşım desem azdır. Çünkü mevcut insanlar arasında beni temadi ettirecek, devam ettirecek. Daha doğrusu temadi ettirmeye en müsait insan odur. Ölsem ölüm bana galebe çalmamış olacak. Çünkü Şadan var. Der ve on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç Perşembe günü Halikarnas Balıkçısı Cevat Şakir der, imza atar. Bir de merhaba koymuştur oraya.
Evet.
Evet.
Ve hakikaten öyle olur zaten hocam, değil mi? Yani balıkçının ne kadar kitabı varsa hepsinde sizin ön sözünüz var, sizin hazırlığınız var.
Hadi o... Ya ön söz demek doğru mu? Ben her birine giriş yazarım. Onlar ayrı mesele de. Başta bu söz edilen e, özgeçmiş balıkçının hayatını her yer yanlış ve değişik yazıyordu. Ben birinci elden kendisinden duyduğum kızı sarı kızım dedi İsmet abladan e, aldığım için doğrusunu yazdım. O da o verilen e, özgeçmiştir. Bu arada e, sen de söyledin, e, bu belgeselde V T R'de de geçti. Azra Erhat. Azra Erhat, hadi söyleyeyim, Azra delinmemiş inci demektir. Azra Erhat e, Türkiye'de klasik filolojiyi ilk öğrenip öğretenlerden birisi. Confucius diyor ya, madem biliyorsun da ne diye, ne diye öğretmiyorsun diye. E, sonra üniversiteden uzaklaşmak zorunda kaldı. Azra Ana da balıkçıdan aldığı dersle beni evlat seçti. Onun da vasiyeti şöyledir. Ben Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı Azra Erhat. Anamdan babamdan çok şey aldım fakat mayam Atatürk'tür. Her birini canımdan çok sevdiğim Türk gençleri içinden şu üçünü kendime evlat seçtim. Cengiz Bektaş, Şadan Gökovalı, Ayça Bakan. Ama onlara başkaları gibi para, pul, mal, mülk değil, görev bırakıyorum. İyi, doğruyu, güzeli e, aramayı sürdürsünler. Azra Erhat, altı Eylül bin dokuz yüz seksen iki.
Hocam zaten öylesine sahip çıkmışsınız ki ben ilk gençliğimde, yani arkeolojiye biraz merak, biraz merak sardığımda, Anadolu'nun antik tarihine merak sardığımda Ee, sizin elinizden geçen kitapların birçoğunu okumuştum. Kim derdi ki günün birinde karşı karşıya geleceğiz, sohbet edeceğiz ve kabul ederseniz dostluğunuz olarak yanınızda bulunacağım.
Evet. Hem de defalarca program yapacağım.
Bu benim için çok büyük bir onur.
Şereftir. Ben, benim için de bir şey eklemek isterim bu güzel vesileyle.
Ne, ne, ne iyi oldu sizi, sizi tanıdım. Evet.
Biz Rehber Derneği'ni kurduk ve rehber olarak yılda birkaç te- tekamül kursu, yani geliştirme gezisi yapardık.
Evet.
Bu gezilerde Halikarnas Balıkçısı bizim genellikle rehberimiz o. Gideriz Bergama'ya, anlatır Bergama'nın insanlığa hizmetlerini. Bundan sonrası teknik tarafını oğlum Şadan anlatacaklar. Ben birdenbire irkilirim ama yanında olduğum için yüreklenirdim. Öylece metrelerine kadar bir kere tarihlerini, ben Bergama tarihini olsun, sadece Bergama değil, Datça, e, Fethiye, Efes, e, Bergama, bunları en iyi anlatan yazar seçildim.
Evet.
Bana burada verdiği güven. İngilizce ve Türkçe öğrenişimin sebebi de hocalarımdır. Bana güvenirlerdi, yönlendirirlerdi, yetki verirlerdi. Balıkçı da öyleydi. Teknik taraflarını, tarihini, metresini falan Şadan daha iyi bilir derdi.
Evet.
Onun da bana çok büyük etkisi olmuştur. Ee, daha sonra Balıkçı öldükten sonra ben onun yerine verir oldum meteoroloji derslerini.
Evet.
Ben onun yerine yaptırır oldum. E, genel kültür veya gelişme, tekamül kurslarının rehberliğini.
Evet. Programda da daha doğrusu derslerinizden bir tanesine ben bir on beş yirmi dakikalığına katılmıştım. Ne kadar keyifliydi hocam. Öğrencileriniz, gencecik öğrencileriniz hem de sınıf düzeninin dışında bir şekilde oturmuşlar. Ondan birazdan şimdi söz edelim. Bir aramız var. O sizin ders veriş tarzınızdan ve isimlerinizden söz edeceğim hocam.
Evet, bahçede de yapardık dersi.
İzniniz olursa bir reklam arası. Evet, izniniz olursa bir reklam arasından sonra değerli izleyiciler bir aramız var efendim. Sonra sevgili Şadan hocamla kaldığımız yerden devam edeceğiz.